Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun çalışmalarının kapalı yapılacak olması biraz tabii toplumun şeffaflık ve kamuoyunun bilgilendirilmesi açısından ne gibi hassasiyetler doğurur?
Hı hı.
Hukuken de bunun aslında gerekçelerini nasıl sıralayabiliriz?
Aslında birazcık başa almak gerekiyor bence. Çünkü bütün tartışma komisyona Cumhuriyet Halk Partisi'nin dahil olmasında şeffaflık ilkesi ne biz gözeteceğiz ve yurttaşları bilgilendireceğiz kısmından çıktı. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin komisyona dahil olması gerektiğini düşünenlerdendim. Yine bu stüdyoda Çağdaş Bayraktar'ı da açıklamaya çalışmıştım.
Nedir gerekçesi? Neden C H P'de komisyonda olmalıydı sizce?
Şöyle aslında ben temel bir ilke olarak görüyorum. Şöyle bir ilke.
Çünkü toplumda birçok kişinin o komisyonda C H P'nin olmaması gerektiğine dair fikri var.
Evet, evet. E, tabanda da böyle bir e, gene bir reaksiyon vardı ama e, şöyle yorumluyorum aslında açıkçası.
Hı hı.
E, şimdi biliyorsunuz bir de e, milliyetçi veya daha mukaddesatçı bir muhalefet tabanı da var. Yani İYİ Parti'nin, Zafer Partisi'nin oluşturduğu büyük yoğunlukla diyelim.
Evet.
E, Cumhuriyet Halk Partisi kendisini sosyal demokrat olarak konumlandıran bir parti. E, ideolojik olarak aslında kendi tüzüğüyle de, kendi parti programıyla da böyle bir parti. E, böyle bir partinin Zafer Partisi veya İYİ Parti'nin sağında yer alması beklenemez. Kürt meselesine ilişkin olarak söylüyorum. Ya da onlarla aynı pozisyonda olması beklenemez. E, bence ilk çıkış hikayesi güzel bir hikayeydi. Biz denetlemeye gidiyoruz ve insanları bilgilendireceğiz, yurttaşı bilgilendireceğiz. Çıkış hikayesi çok güzeldi. Ki biliyorsunuz.
Zaten daha önceki lafınızı kesiyorum ama daha önceki dönemlerde de bazı ittifak arayışları olmuştu.
Hı hı.
Yani değil mi, seçim dönemlerinde yani oy potansiyeli olduğu için bazı ittifaklar oluşturmakla ilgili bazı çalışmalar da olmuştu C H P'nin.
Ya evet, tabii ki tabii ki yani e, e, kent uzlaşısı vesaire biliyorsunuz şu an dava konusu da olduğu için söyleyebiliriz.
Evet. Hı hı.
E, ama bunun dışında şunu da söylemem gerekiyor. E, ilk toplantıda aslında bazı kazanımlar elde etti Cumhuriyet Halk Partisi. İşte e, daha öncesinde tabii ki konuşulmuş, İbrahim Kalın bir sunum gerçekleştirmişti. E, biliyorsunuz tek tek heyetlerde ziyarette bulunmuştu. E, ama ilk toplantıda gelen taslakta örneğin demokrasi kelimesi başlık olarak yoktu. E, komisyon başlığı olarak söylüyorum. E, bunun dışında e, yine oy, e, meselenin tutanağa geçmesi, konuşmaların tutanağa geçirilmesi, e, halkla paylaşılması, basına açık yapılması gibi şeyler yoktu ilk taslakta, gelen taslakta.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin diretmesiyle bunlar taslağa girdi ve onaylandı ilk toplantıda. Aslında bu bir kazanımdı. Şimdi ikinci toplantıya geldiğimizde tabii ki
Ama bir işe yaramadık ki böyle bir kazanım varsa da tamamen hepsini kaybetmiş oldu.
e, ikinci toplantıya geldiğimizde çok garip bir durum yaşandı ama aslında e, bazı kişilerin de yorumu şu, bazı siyaset bilimcilerin de, hatta mecliste de daha önce bulunmuş siyasetçilerin de yorumu şu. E, biliyorsunuz bazı toplantılar daha önce de mecliste yıllar boyu kapalı gerçekleşti. Tutanak altına alınmadı.
Tabii.
E, on yıl sonra, bu arada on yıl sonra olması meclis iç tüzüğünün gereği. E, on yıl sonra açıklanacaktı.
Yani o süre öyle konmak zorunda değil mi?
Evet evet yani bu, bu, bu komisyonun belirlediği bir şey değil aslında.
Yani beş yıl diyemiyoruz biz öyle. Tamam.
Meclis iç tüzüğünün belirlediği bir şey. Ee, on yıl sonra açıklanmak üzere gene bazı kapalı toplantılar yapıldı. Şimdi buradaki kritik nokta şuydu. Biliyorsunuz sunumlar hem MİT hem e, Milli Savunma Bakanlığı gerçekleştirdiği sunumlar ve istihbarati bilgi olabilir, bilgi akışı olabilir dendi ki bence Cumhuriyet Halk Partisi'nin birazcık kotaramadığı nokta bunun iletişimiydi. Çünkü ilk anda biz hemen şey diye, ya bundan sonra bütün toplantılar e, kapalı mı yayınlanacak? E, biz hiç bilgi alamayacak mıyız? O zaman ne anlamı kaldı gibi oldu ama aslında bu bir istisnai durum oluşturuyor. E, ve bu istisnai durumu bir yerde ben makul görebiliyorum. Şundan ötürü makul görebiliyorum. Sonuçta MİT bir sunum yapıyor. E, ve çok gariptir. Dün Türkiye İşçi Partisi'nin e, komisyondaki üyesi Ahmet Şık, e, Türkiye İşçi Partisi de kendisi bir paylaşım yapmış. Galiba birazcık da sızdırmış komisyonda konuşulanları. Çünkü şöyle diyorlar.
Evet, komisyondakilerin dışarıya da hiçbir şey sızdırması mümkün değil.
E, hayır, hiçbir şekilde evet yasak.
Yasak.
Ama Türkiye İşçi Partisi kendisi için herhalde bir e, şey vazife görmüş ve görev görmüş hı hı. diyelim. E, ve şöyle bir sızdırma diyelim ona da. E, ya komisyonda İbrahim Kalın sunum yaptı. E, sorular yanıtlandı ve bu kadar.
Ha, bu kadar yani, evet.
Bu kadar. Yani e, komisyonda bir karar alınmadı. E, komisyonda başka bir işlev görülmedi. Bir kanun, bir şey konuşulmadı.
Belki de tepkiler üzerine hani aslında bir şey olmuyor merak etmeyin mi demek istediler.
E, Türkiye İşçi Partisi'nin söylemi birazcık ona kaçmış.
Hı hı.
E, dün Murat Emir'i dinlediğimizde de Murat Emir de gayet bundan sonraki komisyonların e, devam edeceğini ve halka açıklanacağını, basına açık olacağını e, söyledi.
Sadece o, o toplantı için mi kapalılık kararı alındı?
Evet, sadece o toplantı için. Çünkü MİT ve e, dediğim gibi dediğim gibi bir iletişim e, burada kotarılamadı, yapılamadı bence.
Ha, bunu bu şekilde aslında çok da fazla bilmiyoruz galiba. Hepsi kapalı zannediyor olabiliriz. Doğru, evet.
Bir iletişim hatası var. Yoksa sadece bu toplantı için istisnai bir durum bu. E, çünkü istihbarati bilgiler olabilir. Milli İstihbarat Başkanı geldi, sunum yaptı İbrahim Kalın. E, bundan sonraki toplantılar açık olacak, basına da açık olacak.
İşte her zamanki sorun bu oluyor aslında belki de. Yani gerekli açıklamalar gerekli yerler tarafından yapılmadığı için bir spekülasyon dolaşmaya başlıyor ve tepki doğuyor tabii ki. Aslında bunun hemen arkasından tepki doğduğunu görüp bir açıklama yapmak gerekiyor. Yani buradaki hassasiyetler şudur, işte devletin önemli konuları konuşuluyordur, bu yüzden de kapalıdır denilebilir. Ama bu denmediği için tabii biz tamamen kapalı e, oturumlar yapılacak. E, belki de yani terörist başına bile o tutanaklar gidecek ama Türk milletine gitmeyecek gibi bir algıya giriyoruz.
Hı hı hı.
Yani buradaki yanlışlığı yine açık iletişim olmaması yüzünden yaşıyoruz.
Aynı şekilde düşünüyorum. Yani bu iletişimsizlik tabii bir an önce giderilmeli. Çünkü bir sonraki toplantılar neler olacağını bilmiyoruz, neler konuşulacağını bilmiyoruz. Konuşulan şeyin de bir anda yanlış e, nüksettirilmesi, özellikle sosyal medya yoluyla dezenformasyon yayılması çok büyük ihtimal dahilinde.
Tabii.
E, bu yüzden bu iletişimi e, bir şekilde kotarmaları gerektiğini düşünüyorum.
Peki komisyonda biraz tabii P K K tarafının temsili bu süreçte Abdullah Öcalan'ın bir sembolik figür haline getirilmesi, işte bir önder falan gibi kelimelerle anılıyor olması aslında toplumsal hafıza ve biraz da tabii devlet politikaları açısından ne ifade ediyor? Yani bunu ilerleyen dönemde E, halka izah etmek çok e, kolay olmayacak ama tabii farklı şekilde de algı yaratılmaya çalışılıyor. Yani dokuz bölge seksen bir il diye reklam afişleriyle toplantılar düzenleneceği M H P Başkanı lideri Devlet Bahçeli tarafından da duyuruluyor.
Evet.
Yani bir taraftan da bir ısındırma, alıştırma kampanyası yapılıyor herhalde.
Hı hı.
Biraz bunların sonuçlarından bahsedebilir miyiz? Yani bu toplum vicdanında nasıl bir etki yapabilir ve tabii bu politikalarımıza nasıl yansır?
Öncelikle şuradan başlayalım. E, bence Öcalan'ın bir sembol haline getirilmesi, yani e, sürecin başından beri de Devlet Bahçeli'nin herhalde Öcalan'a demediği pozitif bir şey kalmadı. E, ve gelmeden önce buraya şeyleri okumaya çalıştım. Biliyorsunuz bir meclis, e, şey pardon, e, Öcalan'ın görüşme notları sızdırıldı.
Hı hı.
Yani e, dem Partisi bunun işte dezenformasyon olduğunu vesaire söyledi ama birazcık algıyı anlamak açısından içindeki bazı kelimeler değişmiş olabilir. Bu çok önemli değil ama algıyı anlamak açısından şunları gördüm. Ya Öcalan öyle bir konuşuyor. otuz Mayıs'ta gerçekleşmiş bu görüşme bu arada.
Evet.
E, heyet gidiyor ona. Bir yetkili kişi de var orada. Öcalan kendi fikirlerini açıklıyor. E, yani inanılmaz bir Devlet Bahçeli vurgusu var metinde. E, yok, çok pozitif.
Negatif mi? Ha, pozitif.
Çok seviyor. Yani inanılmaz seviyor. E, hatta şu cümlesi de bir ara basına gene basın emekçileri sağ olsun sızmıştı. <laughs> E, Atatürk'ten sonra, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra tek bir devlet adamı var. O da Devlet Bahçeli'dir diye. Yine Devlet Bahçeli'nin kendisine Cahit Sıtkı Tarancı şiiri gönderdiği. Ee, inanılmaz bir özgüven ve kibir var bu arada Öcalan'da. Yani o görüşme notlarını okuduğunuzda şunu görüyorsunuz ki bu iktidarın da e, ona aslında biçtiği rolle alakalı bir şey. Ve o özgüven ve kibiri almış, yani sanki bir e, bir terör örgütü lideri değil de bir e, filozof gibi, e, sanırsınız bir sol düşünür gibi inanılmaz açıklamalar var.
Nereden bu cesareti buluyor sorusunu sormak gelir tabii ki insanın aklına.
E, şey, yani şunu da söylüyor bu arada, dem Parti de fırça atıyor. Yani o görüşme notlarında. Ya siz hiçbir işi beceremediniz. Bakın ben geldim, ben beceriyorum. Benim sayemde varsınız. Ee, Öcalan'ı herkes tanıyacak. Ee, hiç kimse bir anlamadı beni. Bir tek Devlet Bahçeli anladı.
Bu da çok enteresan gerçekten.
Ee, çok çok e, enteresan.
Ona en, en negatif hakikaten duygularını açıkça ifade etmiş bir insan. Ve burada herhalde söylenen sözlerle aslında arkada olan olayların hiç de birbiriyle örtüşmediğini anlıyoruz değil mi?
Yok, hayır.
Yani biraz hani halka başka şeyler söyleniyor ama e, geri planda başka şeyler planlanıyor ve başka şeyler oluyor gibi. Bir de tabii burada Selahattin Demirtaş'tan da bahsetmemiz gerekiyor. Yani tam Abdullah Öcalan bir işte e, sembolik figür gibi ortaya çıkartılıyor, bir medet umuluyor yani kendisinden. Peki Selahattin Demirtaş'a ne oldu? Hiç kimse ondan bahsetmiyor.
Selahattin
Onun içeriden çıkmasıyla ilgili herhangi bir şey hiç konuşulmuyor. Adeta unutulmuş birisi gibi değil mi?
Demirtaş geri plana itildi. Ama bu en başından beridir e, Devlet Bahçeli'nin ve AK Parti'nin de Erdoğan'da yapmak istediği şeydi. Çünkü devlet, e, Selahattin Demirtaş başka bir figür. Yani şöyle, ben ideolojik bir ayrımdan bahsetmiyorum Öcalan'la Demirtaş arasında ama e, Demirtaş'ın yaklaşımı daha siyasallaşması, meseleyi siyasallaştırması, silah yönünden söylüyorum yani. Bir yerde silah vardı, Kandil başka bir şeyi temsil ediyordu, e, Demirtaş başka bir şeyi temsil ediyordu. Hatırlayın e, iki seçim arasını, e, seni başkan yaptırmayacağız çıkışları vardı Demirtaş'ın. E, o ara H D P'ydi. H D P e, Türkiye'leşme yoluna girmişti. Çok adım adım aslında bir şeyler oluşuyordu. Aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin de beklediği nokta oydu. Yani mecliste bunu konuşacaksak Demirtaş'ı muhatap alarak, siyasal lideri muhatap alarak konuşalım da.
Hı hı.
E, tamamen rotayı Öcalan'a kırdılar. E, Demirtaş'ı bir şekilde egale ettiler.
Evet, ne oldu orada? Evet, yani ne oldu orada tam olarak?
Ya ben aslında bu Türkiye'leşme sürecinde de H D P'nin e, Demirtaş figürünün hem Kandil ve Öcalan'ın hem de e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hoşuna gitmediğini düşünüyordum. Yani orada sanki
Daha barışçı bir insana mı benziyor? Yani biraz daha çözümden yana şeyler mi ortaya koymaya çalışıyor?
ya aslında bir şu olabilirdi.
Sebep ne olabilir?
E, onun yükseliyor olması e, ve muhalif tutumunu da hiçbir zaman kaybetmemesi başka şeylere yol açabilirdi. Şimdi Öcalan'la konuştuğunuzda burada Öcalan konuşurken her şey tamam diyor. Yani kendi bir pazarlık yapıyor. E, tek bir figür.
Evet.
E, halka bir şey açıklanması gerekmiyor. Yani dediğim gibi bakın şeyi falan da söylüyor. Yani burada hani otuz Mayıs'ta gerçekleşmiş bu görüşme çok ilginçtir. E, komisyon öncesinde biz şeffaf olmayan bir pazarlık süreci görüyoruz. O silah bıraktırma meselesi orada geçiyor. O görüşme notlarında geçiyor. Tamam diyor ya bıraktırız, şey değil. Yani sorun değil. E, şimdi böyle e, siz de
Her şey çok basitmiş aslında. <laughs> Bunca yıl boşa gözyaşı dökmüşüz. Bunca yıl bu kadar çok şehidi boşa vermişiz.
evet
Her şey çok basitmiş yani. Bir, bir, bir kişinin dudağının arasındaymış aslında.
e, Demirtaş'la siz bu süreci Demirtaş'la süreci bu şekilde sürdüremezdiniz.
İnsan çok üzülüyor gerçekten bunları konuşurken.
Çok daha halka açık, çok daha şeffaf yapmak zorundaydınız ve Demirtaş çıktığında size halka da şikayet edebilirdi. Ve o Türkiye'leşme meselesi aslında bir nevi Kürt meselesini de bitirmeye yönelik bir şey olabilirdi. E, Kürt meselesinin bitmesi ne kadar AK Parti'ye yarar ya da o dönem ne kadar Milliyetçi Hareket Partisi'ne yarardı? O tartışılmalı ve o figür artık geride bırakıldı.
Yani sadece aslında siyasetten de bahsetmiyor olabiliriz. Yani işin içinde başka ticaretler falan da olduğu için bazı sorunların bitmesi bazı yerlerin işine gelmiyor.
Hı hı hı. Hı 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 hı. Bazı kişilerin işine gelmez.
Onun için de evet, bitirmeye çalışan insanları galiba işte bir köşede unutmak herkes için o, o ortamda daha iyi bir çözüm gibi görülüyor sanırım.
Hı hı. Öyle, öyle gözüküyor.
Evet. E peki yani buradaki tepkileri aslında biraz daha anlamaya çalışmak lazım.
Hı hı.
Yani muhalefet ve sivil toplum e, tarafından e, tepkiler aslında bu işin ortaya konulma biçimiyle ilgili mi? E, yoksa gerçekten içerikle ilgili mi tepki daha çok e, yükseliyor?
Ya bir kere bir kere bir kere usul olarak işin başlangıcı yanlış.
Sizin tespitiniz ne bu anlamda?
Yani e, demin konuştuğumuz Öcalan'ın bir e, figür olarak gösterilmesi, hatta Öcalan'ın kültleşmesi, yani ha, adeta bir evliya, bir peygamber muamelesi yapılması, önder denilmesi.
Evet.
Şimdi bu insanları zedeler, bu insanların bu insanların vicdanlarını yaralar.
Kabul edilebilecek bir şey değil yani.
Bir de e, biliyorsunuz tahliyeler oldu. E, örgütten işte otuz yıl yattı ve çıktı. E, ben şeye dikkat etmiştim.
Ve bunlar müebbet hapis cezası almış kişilerdi, değil mi?
Evet, müebbet hapis cezası almış kişilerdi.
Hatta ağırlaştırılmış falan olabilir bazıları.
Bu arada o da o da notlarda geçiyor. Ya arkadaşım çıkarsanıza bunları diyor Öcalan yani.
Hmm.
Hani e, orada benim de mesela vicdanımı çok yaralayan bir şey olmuştu. E, Bakırköy'de meşhur Çetin, ben Bakırköy'de oturuyorum.
Evet.
E, Bakırköy'de meşhur Çetinkaya katliamı vardır. E, bir mağazaya işte iki, iki evet bir mağazaya iki terörist e, Molotov kokteyli atıyorlar.
Tabii toplumsal hafızalarda bütün bu olaylar var hepimizde.
Orada kadınlar ve çocuklar da ölüyor. Şimdi o terörist dışarı çıktı. Ee, dışarı çıkarken de düğün bayramla çıktı. Yani davullarla karşılandı. Şimdi bunlar toplumda barışı değil daha çok vicdan yaralanmasına yol açar. Barışa yol açmaz.
Daha önce de olmuştu. Yine bir açılım sürecinde biliyorsunuz davul zurnalarla karşılandı falan yani o P K K üyeleri.
Ya, hı hı.
Yani bunları hiç kimse unutmuyor. Ve bu hakikaten bir toplum vicdanında yara açıyor bunlar çok ciddi.
Bunun aslında bir Bunun bir bunun bir usulü vardır. Ee, yani e, Cumhuriyet Halk Partisi de ilk baştan beridir aslında mecliste bu konunun konuşulması gerektiğini söylüyor.
Hı hı.
Şimdi hamle yapmadan önce mecliste konuşsaydı her şeyi biz daha sağlıklı bir şey olurdu ve e, duruma karşı reaksiyon gösteren sivil toplum örgütleri de çağrılabilirdi. Yani gerçek bir komisyon kurulabilirdi aslında. Şimdi biz birazcık daha böyle e, zaten başı sonu belli, birileri tarafından belirlenmiş bir komisyonun içerisindeyiz yani. Onu, onu izliyoruz, onu görüyoruz.
Evet, komisyonun e, neye göre oluşturulduğunu biliyor muyuz? Tam olarak kimlerden oluştuğuna dair. Yani tabii belli isimler zaten hani zikrediliyor, onları biliyoruz ama geri kalanında kimler var?
Hı hı hı.
Sivil toplum örgütleri hiç mi yok mesela?
Bence komisyonda AK Partili ve e, M H P'li vekiller dışında bunu bilen de yok. Yani ileride kim gelecek, kim bize sunum yapacak, ne konuşacağız. Bunların hiçbiri bence karara bağlanmış durumda değil. Hani ben de göremiyorum. Yani komisyonuna baktığım zaman, e, taraflarla konuştuğum zaman öyle bir şey yok.
Hı.
E, ne olacağı?
Akışta ilerleyen bir herhalde çalışma sistemi var mı diyelim?
Yok yani muhtemelen AK Parti'nin kendi ajandası vardır. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de kendi ajandası vardır. E, o ajandaya göre ilerliyor ama tabii e, orada da bir denge meselesi var bence. Hani Devlet Bahçeli çıkıp Öcalan'ı överken, Öcalan da onu överken, mektuplaşmalar, şiirleşmeler devam ederken e, ben Erdoğan'ın hala biraz daha e, uzakta durduğunu düşünenlerden. Yani e, evet bir süreç işliyor ama süreç tamamıyla Bahçeli'nin isteği üzerine işliyor. Erdoğan o kadar da gönüllü değil gibi. Hala bunun siyasi hesabını yapabilmiş değil çünkü. Çünkü günün sonunda Erdoğan'ın tek bir amacı vardır. İktidarda kalabilmek, o koltukta kalabilmek.
Tabii.
Ne kadar fayda sağlayacak e, komisyon ya da Kürt meselesinin çözümü, e, onu henüz kamuoyunda ölçebilmiş değil.
Ona göre mi tavır koyacak? Yani biraz yol boyu nasıl ilerliyorsa.
Ona göre tavır koyacaktır. Yani biz yolun yolun yarısında şey görebiliriz yani yıktım bu masayı.
Hı.
Bir önceki çözüm sürecinde hatırlıyorsanız öyle oldu.
Yani işte tabii şehit ailelerine mektup yazdı mesela, pazarlık yok, taviz yok, içiniz rahat olsun falan dedi ama yani bunlar tabii göstermelik biraz değil mi?
Hı hı. Yani ben e, dediğim görüşme görüşme notlarında herkes internette açık kaynak olarak bulabilir artık, sızmış çünkü.
Kamuoyunu biraz yumuşatmaya yönelik hareketler. Tabii.
E, yani pazarlık var ve e, halk,
Var, her şey var. Taviz de var. Bundan âlâ taviz mi olur?
yani Öcalan'ı zaten bir figür olarak ortaya koymak en büyük tavizdir.
Tabii.
Yani en büyük tavizdir. Ee, ve onun dışında siz pazarlık yapıyorsunuz ve kapalı kapılar ardında yapıyorsunuz. Yani bu metin doğrudur yanlıştır ama bu metin sızmasaydı mesela bilmeyecektik. Ee, biz mecliste ya komisyonda bunlar konuşuluyor herhalde diye düşünecektik ama komisyondan çok öncesinden bahsediyorum. otuz Mayıs'ta konuşulmuş bunlar.
Tabii otuz Mayıs tarihi çok aslında bize önemli şeyler gösteriyor.
otuz Mayıs'ta konuşmuşlar, kendilerince bir karar vermişler ve yola devam ediyorlar. Ee, halk bunun bir tarafı değil. Diğer muhalif siyasi partiler bunun bir tarafı değil.
Evet.
Basın bunun bir tarafı değil. Sivil toplum bunun bir tarafı değil. O zaman biz e, usul olarak neyi tartışacağız?
Evet. Bir de tabii şöyle bir şey var. Burada tabii güzel romantik şeylerden <laughs> bahsediliyor. Şiirler gidiyor, geliyor falan. Peki tamamen hakikaten tehdit de ortadan kalkıyor mu? Yani tamam, bir şeyleri de anlatmaya çalışıyorlar belki ya da daha doğrusu alıştırmaya çalışıyorlar diyelim dokuz bölge falan gibi.
Hı hı.
Ama hani bu arada terör unsurları da ortadan kalkmış değil ki. Suriye'de bir yapılanma var zaten ve o yapılanma şimdi çok daha meşrutiyet altında istediği gibi çok daha güçlenip eskisinden çok daha fazla bir tehdit de oluşturabilir mi bize?
Evet.
Yani Suriye kısmında neler oluyor?
Suriye kısmında e, Türkiye yani şu anda kendi ajandasını gerçekleştiremiyor. E, burada İsrail'in müdahalesi de önemli.
Hı hı.
Çünkü şöyle biliyorsunuz son gelişmelerde e, güneyinde, Suriye'nin güneyinde Dürziler isyan ettiler.
Tabii yeni bir Kürt konferansı da toplandı zaten.
E, evet, e, S D G'nin yani oradaki işte P K K'nın bir kolunun diyelim, e, öyle yorumlayabiliriz, ya da Y P G'nin e, silah bırakma gibi bir olasılığı şu anda gözükmüyor. E, şimdi buradaki en önemli çizgi şuydu bence. Yani Türkiye'de evet P K K silah bırakırken Suriye'dekiler de silah bırakıp e, Şara hükümetine entegre olacaklardı. Onların ordularına katılacaklardı. S D G buna yanaşmıyor. Şimdi biz ilk parçada daha e, başarısız olduk. Yani Suriye konusunda. Henüz ilk parçada çözüm süreciyle bağlı olarak düşündüğümüzde başarısız olduk. S D G silah bırakmıyor ve her gün tehdidi arttırıyor. Şundan dolayı arttırıyor. Ee, İsrail Dürziler için müdahale ederken, Dürzileri öne sürerek müdahale ederken yarın bir gün geldiğinde S D G için de müdahale edebilir. Çünkü stratejik ortağıdır. Amerika'nın da stratejik ortağıdır. Ee, böyle bir ortam oluştuğunda biz her gün o tehdidi alabiliriz ve hala şunu söylemek gerekiyor bence. Suriye'de tamamıyla meşru, e, kurumsallaşmış bir iktidar yok.
Hı hı.
Şara tamamıyla kurumsallaştırmış, ya tamam her şey bitti, savaş bitti değil. Her gün Dürzilerle çatışıyorlar. Arap aşiretlerini şimdi Şara S D G'ye doğru yöneltiyor. Ee, bir ufak ufak bir Arap milliyetçiliği, zaten bir İslamcılık bir koludur bu işin, Şara'nın, yani H T Ş kökenli olması nedeniyle. Ee, şimdi Arap milliyetçiliği de geldi. Ee, S D G'nin üzerine üzerine gönderiyor Arap aşiretlerini. E, S D G de silahlı çatışmaya girebilir. Ee, kısa vadede olabilecek bir şey. E, olduğu zaman biz Suriye'de işte, Suriye bizim iç meselemiz deniyor bu arada. E, iç meselemizde yine bir gol yedik. E, çözüm sürecinde de o zaman bir gol yemiş oluyoruz. Çünkü ya gene şuna döneceğim. Çok e, bu metin beni çok şey yaptı. Çünkü dün gece okurken gerçekten biraz böyle ara ara sinirlendiğim de bir metin oldu. E, bu silah bıra- e, silah bırakma meselesinde de şunu söylüyor yani hani e, tamam silah bırakırsınız, sembolik Öcalan'ın söylediğini söylüyorum.
Paylaşırsanız sevinirim. Evet. Hı hı.
Silah bırakırsınız sonra geri alırsınız diyor. Yani hani şey değil. E,
Tabii canım, otuz tane sembolik işte silahları gayet güzel bir mizansen hazırlanmış, çok şık falan, böyle attılar, yandı falan.
tabii ki ki o militanlardan bazılarının geri daha çıktığı da biliyorsunuz e, söylendi. E, şimdi S D G'den gol yiyorsunuz. Burada tam henüz net pazarlık masasındasınız yani. Öcalan'la pazarlık masası, bunun altını çiziyorum. Öcalan'la pazarlık masasındasınız. Burada ne olacağını da bilmiyorsunuz. E, biz o zaman şu anda süreçte bahsedilen kadar bir yol almadık.
Ya zaten o zaman terörist başını biz güçlendirip pazarlık masasına oturttuk bir de.
Evet, öyle yaptık.
Yani buradaki o hani terörist unsur olmaktan çıkartıldı. Orada çok daha meşruiyet kazanmış bir yapıya dönüştürüp bir de pazarlık masasına oturduk. Yani daha ne tavizi verebilirdik ki biz? Yani çok çok büyük bir taviz verdi Türkiye burada ve bunca yıllık mücadele, bunca yıllık e, insanlarımız bizim çok e, toprak oldu.
E,
Yani birçok insan babasız kaldı, eşsiz kaldı, çocuklarını yitirdi, anne babalar. Yani bu toplum çok büyük bir acı çekti terör yüzünden. Yani şimdi geldiğimiz nokta gerçekten kabul edilemez. Bunu şehit ailelerine biz nasıl anlatacağız? Yani bunu düşünmediler mi acaba siyasiler?
ben başka bir şey daha söyleyeyim size. Bence bunu DEM seçmenine de anlatamıyorlar. Yani DEM de ke-
Hı hı. E onlar da evet kendi çaplarında kendi mücadelelerini verdiler yani.
e, şey olarak da sürece de ikna değiller. Çünkü onlar da pazarlığı görmüyorlar. Yani şeffaf bir şey olmadığı için onlar da görmüyorlar.
Hı hı.
Ve şunu duymuştum, belki denk gelmişsiniz bir videoda, bir yurttaş şunu söylüyordu yani. E, ben diyordu DEM seçmeniyim. E, oy veriyorum. Demirtaş için canımı veririm ama bin tane Demirtaş'ı da versem Erdoğan'a gene oy vermem. E şimdi Erdoğan o yüzden beklediğini alamayabilir diyorum.
Hı hı.
Yani DEM seçmeni bugün olası bir e, erken seçimde veya da olağan seçimde e, Erdoğan'a yönelecek midir? Büyük bir soru işareti benim için.
Evet.
Ve Erdoğan için de bu büyük bir soru işareti. Bu kadar pazarlığa rağmen bence hala geri planda duruyor ve durmaya da devam edecek bir sürede.
Onun için biraz daha geri planda duruyor diyorsunuz. Evet.
Peki tabii ben biraz daha hani riskleri konuşmak istiyorum aslında.
Hı hı.
Suriye'deki bu yapılanmanın tabii uluslararası aktörler tarafından da çok ciddi destek görmesi söz konusu ve bu tabii Türkiye'nin diplomatik hamlelerini ve sınır ötesi operasyonlarını da tamamen engelleyen bir şey değil mi? Biz artık o terörist unsurları ortadan kaldırıyoruz diye istediğimiz gibi sınır ötesi operasyon da yapamayız bundan sonra.
Hı hı. Yok hayır. Yani e,
Bu peki bizim iç güvenliğimizi ya da işte memleket güvenliğini nasıl etkileyecek? Yani beka sorunu nerede şu anda?
yani bizim dış politikamız, şunu bir kere belirteyim, bir imaj üzerine giden, e, re- realizmden uzak bir şey. Yani e, ben bunu çok sevmiyorum ama gerçekten e, bir TikTok videosuyla giden bir dış politika olmaz. Yani onu söyleyeyim. Hani elleri cepte, saati şurada burada ile gerçekten bir dış politika olmaz. E, şimdi gördüğümüz şey şu. E, biz artık o bölgeden çekildik. Yani o bölgeyi biz Şara'ya bıraktık.
Hı hı.
Şara'nın kontrolünde. E, tabii ki askeri gücümüz vesaire olabilir ama şu pazarlık masasındayken, Öcalan böyle konuşuyorken siz oraya operasyon yapamazsınız.
Tabii.
E, belli bir süre onlar da size bir saldırıda bulunmaz. Ama bu şu demek değil. Saldırı planları olmayacak demek değil.
Bitti demek değil yani.
E, mühimmatları gömdüler demek değil. E, S D G'nin hala İsrail tarafından destekleniyor olması bölgede ya da Amerika ile müttefik olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Şu anda Amerika Şara ile S D G arasında arabulucu. E, bu arabuluculuk nereye gider? Trump'ın kafası neye eser? Onu öngöremeyiz, bilemeyiz. Ve biz bunların hiçbirine hazırlıklı değiliz. Ee, daha önce de çok fazla vaka yaşadık biliyorsunuz. Yani işte e, Ruslar bizim askerlerimizi şehit ettiler, beklemediğimiz saldırılar gördük. Ee, eğer bir anda Erdoğan istediğini alamayacağını anlarsa ve masayı devirirse biz o an yine tekrar hazırlıksız şekilde saldırılara yakalanabiliriz S D G tarafından. Ee, ve P K K da yine söylüyorum, militanları silah bırakmış, gelmiş, dağdan inmiş, teslim olmuş değil şu anda. Hala militanları devam ediyor. Muhtemelen hala militan devşirmeye devam ediyor. Çünkü şunu da fark ettim. E, o silah bırakanlar arasında mesela bir önceki çözüm sürecinde devşirilen militanlar vardı. Yani yılları yazıyordu, örgüte katılış yılları. E, yine devam edecek.
Değişen bir şey yok. Daha da rahatlamış durumdalar aslında, değil mi?
Değişen bir şey yok. Daha biz daha risk altındayız şu anda.
Güçlenmiş durumdalar. Tabii biz daha fazla bir riski aldık. Evet.
Ee, Suriye meselesini de çözemeyeceğimiz çok aşikar gözüküyor Şara'yla. Şara'nın da kendi çözemeyeceği çok aşikar gözüküyor ki orada bir devletçik oluşması durumunda veya bir devlet oluşması durumunda Türkiye çok daha büyük risk altında kalacaktır.
Peki burada kilit rolü oynayan kişi Trump mı? Yani önümüzdeki günlerdeki şekillenmeler onun üzerinden mi yürür?
Ee, şu anda şu anda şu anda Trump olarak gözüküyor.
Çok kısa alayım bu bölümü lütfen.
Biliyorsunuz şu anda da kendi koridorunu açtı.
Tabii.
Azerbaycan <laughs> meselesi de var. Orası da bir kritiktir bu arada Kafkasya'da.
Hı hı.
Ee, orada yeni İran'a karşı hem bir cephe açtı hem Rusya'ya karşı bir cephe açtı.
Kafkasya'da da çok önemli gelişmeler var. Rusya'ya karşı da açmış oldu.
Ee, yine Orta Doğu'da da etkisini sürdürecektir. Yani Kafkasya'ya açıldım ve bıraktım değil. Orta Doğu'ya da geri dönecektir ve burada en büyük müttefiki şu an Şara'yı destekliyor ama yine de en büyük müttefiki oradaki S D G olacaktır.
Ve İsrail olacaktır. Ve onların ortak çıkarları da e, başka şeylere, bizim istemediğimiz şeylere hizmet ediyor.
Maalesef. Alper Kaya, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için ve sorularımızı yanıtladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.